Merhaba YouTube içerik üreticileri. Bugün sizlere YouTube'da içerik üretmek ve para kazanmak için bilmeniz gereken önemli kurallardan bahsedeceğiz. Topluluk kuralları, telif hakları ve YouTube İş Ortağı Programı gibi konuları hızlıca gözden geçireceğiz. Eğer YouTube içerik üreticisi olmayı ve kanalınızdan gelir elde etmeyi düşünüyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyin. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü her hafta yeni içeriklerle karşınızdayız. YouTube'da içerik üreticisi olmak, yaratıcılığınızı ortaya çıkarma, sesinizi duyurma ve topluluk oluşturmanın eğlenceli bir yoludur. YouTube için video üretmek ve içerik üretirken para kazanmak istiyorsanız bazı hususlara dikkat etmeniz gerekir. YouTube'a video yüklemek için topluluk kurallarımıza ve yerel telif hakkı yasalarına uymalısınız. Kanalınızdan para kazanmak istiyorsanız YouTube İş Ortağı Programı üyesi olmanız ve reklam verenlere uygun içerik kurallarımızı anlamanız gerekir. Bu videoda bu kural ve politikalara hızlıca göz atacağız. Önce YouTube topluluk kurallarını inceleyelim. Topluluk kurallarımız, topluluğumuzu korumak amacıyla geliştirilmiştir. YouTube'da nelere izin verilip verilmediğini belirler ve videolar, yorumlar, bağlantılar, küçük resimler gibi her türlü içerik için geçerlidir. Bunlar çoğunlukla başkalarını rahatsız etmeyin veya aşırı şiddet içeren videolar yüklemeyin gibi beklenen kurallardır. Ancak tekrar eden yorumlar yapmama gibi YouTube'a özel bazı kurallar da bulunur. Bu kurallara uymazsanız önce bir uyarı alırsınız, tekrarlanması durumunda ihtar verilir ve bazı özelliklere erişiminiz kısıtlanır. doksan gün içinde üç topluluk kuralı ihtarı alırsanız hesabınız kapatılabilir. YouTube topluluk kurallarının tam listesi için açıklama bölümündeki bağlantıya göz atın. Şimdi ise telif hakkı yasasına göz atalım. Telif hakkını YouTube ortaya çıkarmamıştır, ancak tüm içerik üreticiler video yüklemek için yerel telif hakkı yasalarına uymalıdır. Telif hakkı yasal bir hak olup, başkalarına ait özgün eserleri izinleri olmadan videolarınızda kullanamayacağınızı ifade eder. Başkalarına ait videolar, müzikler veya diğer yaratıcı içerikler bu kapsamdadır. Yasalar gereği YouTube bu yasaya uygun hareket etmek zorundadır. Telif hakkı ihtarı sistemimizi ve Content I D'yi bu yüzden oluşturduk. Bir telif hakkı sahibi YouTube'a yayından kaldırma bildirimi adlı geçerli bir yasal şikayet gönderirse, içerik yayından kaldırılır ve telif hakkı ihtarı alırsınız. Bu sorunu gidermenin üç yolu vardır. Süresinin dolması için doksan gün bekleyebilirsiniz. Videonuzu yayından kaldırtan kişiyle iletişime geçerek şikayeti geri çekmesini rica edebilirsiniz. Videonuzun hata sonucu veya yanlış tanımlama nedeniyle kaldırıldığını düşünüyorsanız karşı bildirim gönderebilirsiniz. doksan gün içinde üç telif hakkı ihtarı alırsanız hesabınız kapatılabilir.
Content I D ise dünyanın en büyük hak sahiplerinden bazılarının eserleri YouTube'da başkaları tarafından kullanıldığında eserlerini bulup hak talebinde bulunmasını sağlayan otomatik yaptırım sistemidir. Hak talebinde bulunarak takip etmeyi, para kazanmayı veya engellemeyi seçebilirsiniz. Videolarınızdaki Content I D hak talepleri telif hakkı ihtarlarına neden olmaz ve kanalınızın özelliklere erişimini etkilemez. Content I D hak taleplerini çözmek için hak talebinde bulunulan içeriği kırpmak gibi işlem yapmanızı sağlayan araçlarımız vardır. Bu araçları, varsa size karşı gönderilen etkin telif hakkı ihtarları ve Content I D hak taleplerini YouTube Studio'da bulabilirsiniz. Başkalarının eserlerini kullanmanıza izin vermeyen bazı bölgesel istisnalar olduğunu da unutmayın. Nelerin adil kullanım ve kamu alanı kapsamında olduğu ile ilgili bilgi edinin. Telif hakkını anlama, telif hakkıyla korunan içeriğinizi koruma ve telif hakkı yasalarına uyma hakkında daha fazla bilgi için açıklamadaki kaynakları inceleyin. YouTube Topluluk Kuralları ve Telif Hakkı Yasası, YouTube'a içerik yüklemek için bilmeniz gereken iki temel kaynaktır. Topluluk kuralı ihtarları ile telif hakkı ihtarlarının ayrı olduğunu ve birbirini etkilemediğini unutmayın. Son olarak, içeriğinizden para kazanmak için bilmeniz gereken iki temel kaynak olan YouTube İş Ortağı Programı'nı ve reklam verenlere uygun içerik kurallarını inceleyelim. Y P P olarak da bilinen YouTube İş Ortağı Programı, içerik üreticilerin daha fazla kaynağa ve para kazanma özelliklerimize erişmesini sağlar. Y P P'ye başvurmak için YouTube hesabınızın iyi durumda olması, en az bin aboneye sahip olmanız ve son on iki ayda geçerli dört bin herkese açık izlenme saatine ulaşmış olmanız gerekir. YouTube Studio'nun para kazanma sekmesinde hedeflere doğru ilerleme durumunuzu kontrol edebilir ve Y P P'ye başvurabilirsiniz. Y P P'ye katılmak için YouTube'un para kazanma politikalarına da uymanız gerekir. Bu politikaları benzersiz ve özgün içerik üretmek için çok çalışan içerik üreticileri ödüllendirmek için oluşturduk. Yani otomatik oluşturulmuş yinelenen içerik üreten veya izinleri olsa bile başkalarının içeriklerini tekrar kullanan kanallar programa dahil edilmez. Para kazanma politikalarının tam listesini açıklamadaki bağlantıdan inceleyebilirsiniz. Y P P'ye katıldığınızda kanal üyelikleri ve Super Chat gibi özelliklerden veya uygunluk kriterlerini karşılayarak kendi ürünlerinizden para kazanabilirsiniz. Videolarınızda reklam yayınlayabilirsiniz. YouTube'da reklamlardan para kazanmak için içeriğinizin YouTube'un reklam verenlere uygun içerik kurallarına uyması gerekir.
Reklam verenlere uygun içerik çoğu kitle için uygundur. Müstehcen içerik veya uyuşturucu kullanımı gibi hassas içerik yer almaz. Bazı markalar reklamlarını yetişkin içeriklerinde göstermek ister, ancak videonuz yetişkin teması içerirse daha az marka videonuzda reklam yayınlamak isteyeceğinden videodan daha az gelir elde edebilirsiniz. Reklam verenlere uygun içerik kuralları hakkında daha fazla bilgi için açıklamadaki bağlantıya göz atın. Umarız bu genel bakış YouTube'da yükleme ve para kazanma şartlarını daha iyi anlamanıza yardımcı olmuştur. Umarım bu video YouTube'da içerik üretme ve para kazanma konusundaki tüm önemli kuralları anlamanıza yardımcı olmuştur. Eğer daha fazla bilgi ve ipucu almak isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı da ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.